Hepinize selam dostlarım. Bugün Bora ile birlikte YouTuber dostumuzu yeneceğiz. Evet, Bora ne düşünüyorsun?
Vallahi bence ikisi de çok güzel oyuncular bence ama Ata yenecek.
Evet dostlar, bahisler benim üzerime. Bora, ne kadar parayla bahis koyuyoruz?
Hı.
Evet, aktif. Attım o isteği. Şu anda maç aranıyor sayın seyirciler. Bakalım kabul edecek mi? Bekliyoruz. Bekliyoruz. Dostlar valla Bora'ya dedim ki acil ara beni. Maça gireceğiz. Değil mi Bora?
Evet.
Oğlum 20 saniye oldu hala adam kabul etmedi. Aa çıktı. Dur. Evet yazdık dostlar. Evde değilmiş dostlar. Bora yenecek miyim?
Bence yenecek.
Oğlum adam aktif bile değil.
Niye?
Bu takıma bak. 116 Pirlo çıkarmış. 117 Mbappe çıkarmış.
Oha.
117 Mbappe'si var. 116 Pirlo'su var.
Kaçken?
Kaç kan hala 113 kanıcı adam.
Nasıl lan?
Nasıl oluyor oğlum? Benim de işte 800 milyon coins'im var. Oğlum 114 gen ama takıma bak. 117 Mbappe'si falan var oğlum çocuğun. Geçecek burada hiç. Ya oğlum adamın kadro çok iyi. Gel son bir bakayım, olmazsa seninle birlikte vs atarım. Reis. Gir. Atak. Gel kanka, çocuk aktif değil, sana attım. Beraber vs atak.
Bana mı?
Ha gel.
Ben şu an maçtayım. Karşı atak.
Tamam bitir. Ha, girdi kanka. Attım, TikTok attım adama.
Girdi mi?
TikTok. Attım, TT attım. Haydi bismillah. Arkadaşlar önceki maçı söyleyeyim. İyi maç oldu. Kabul etti burada. Önceki maç onu 2-1 yendim dostlar. Güzel bir maç geçti.
Şimdi yeni maçtayız. Bismillah. Oğlum 115 hata var. 112 orta saha, 110 defansı var.
Defans çok iyi değil.
Evet ama atak iyi. 117 Mbappe. Orta sahası da Pirlo iyi. Bu da adamda senin Lamine Yamal'dan daha iyi birisi daha var.
117 Mbappe.
Bir de Pirlo var oğlum. Bizim takım.
Pirlo
Ne?
daha kötü.
Oğlum Pirlo da bence Pirlo da iyi ya.
Pirlo bence daha kötü.
116 oğlum. Hadi. Desire Due. Desire Due. Desire Due. Açtım ortayı. Gol! Kanka gol attım. Dakika 3. Van Nistelrooy. Kanka.
He.
Van Nistelrooy attı.
Nasıl attı?
Dakika 3 kafa golü attı. Dakika 3. Kelleher. Kesin var ya, o da videodadır. Sen de onun videosuna baksana şeyde. Videoları bıraktım.
Şu an bakamam, şu an maçtayım.
Hayır oğlum. Adam da belki videoyu yayınlar ya, ondan dedim.
Ben bitince bakarım.
Ya gol atıyordum ya.
Kanka karşıma 121 gen geldi.
Oha. Maç mı oynuyoruz? Maç.
Adamın bütün oyuncuları 120.
Du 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 du. Ay aldı Jonathan Tah. Verdi Madison. Madison'dan Kite. Rui Costa orada kapattık. Tah verdi Pirlo. Pirlo gidiyor. Cambiaso, Rui Costa. Rui Costa'dan Kite. Kite gidiyor. Kite. Kite bıraktı. Bırakamadı. Bıraktırmadı. Virgil van Dijk. Hacı. George Hacı. Hacı şimdi tekrardan Hacı aldı. Desire Due. Desire Due gidiyor. Van Dijk yetişemedi. Jonathan Tah'tan bir koşu. Desire Due açtı ortayı. Rafinha! İkinci gol sayın seyirciler. Bora.
He.
2-0. Sayın seyirciler, onun da eline sağlık. Pulisic verdi Mbappe. Mbappe şutam. Hacı, Hacı. Hacı gidiyor. Hacı Hursen aldı. Şimdi Hursen verdi Madissa. Madissa'dan yana Pulisic.
Kanka.
Pulisic'ten...
Kanka.
He. Ne lan?
Şu an 121 gene karşı 7-6 yeniliyor.
Ha. Rui Costa. Rui Costa Pirlo'dan kapatma var. Rui Costa gidiyor. Rui Costa. Rui Costa Virgil van Dijk olmadı. Rui Costa aldı gidiyor. Rui Costa gidiyor. Hursen kapatmaya geldi. Açtı ortaya Rui Costa. Hacı! George Hacı gol. Hacı 3-0. Hacı George Hacı. Seyirciler devre arası. Lion GS 1905 0. Ati GG 14 3.
Şimdi Mbappe verdi Yıldız. Kenan Yıldız'dan Mbappe. Mbappe olmadı. Van Nistelrooy. Vanlı. Benim Vanlım. Olmadı. Virgil van Dijk. Hacı, George Hacı, George Hacı. George Hacı aldı verdi Rui Costa. Jonathan Tah. Van Dijk verdi Mbappe. Mbappe güzel bir veriş. Pirlo. Ama sahibine ulaşamadı. Desire Doué. Şimdi Desire Doué ile gidiyoruz sayın seyirciler. Açtı ortayı Desire Doué. Arkada Rafinha. Rafinha direkt. 3 direkt Rafinha. Kelleher verdi. Ursen. Ursen'den Virgil van Dijk. Desire, evet, Desire Doué aldı.
3-0'mış yani.
Desire Doué gole gidiyor. Desire Doué direkt. Ne oluyor lan orada? Ah, gördün mü lan?
Görmedim.
Görecektin ha. Net goldü. Bizim Vanlı kaçırdı. Sen bakarsın kesitte. Hacı, George Hacı gidiyor şimdi. Arkasına Desire Doué. Yanda Pulisic. Kenan pardon. Bekliyor. Pirlo. Pirlo da Mbappe. Mbappe verdi. Pulisic. Pulisic de top. Pulisic gidiyor. Orada kapatma var. Pulisic verdi Mbappe. Mbappe ben boş şimdi ama olmadı. Kayarak bir müdahale George Hacı. George Hacı olmadı. Desire Doué gidiyor. Desire Doué gidiyor. Desire Doué. Desire Doué. 4 mü? Desire Doué 4'ü. Desire Doué dakika 80. Emrecan Beksen. 4-0. Eline sağlık Lion. Kenan. Kenan şimdi verdi Pirlo. Pirlo'dan Mbappe. Stam. Stam aldı Kite. Rui Costa. Desire Doué gidiyor. Desire Doué. Desire Doué. Desire Doué. Desire Doué açtı ortasını arkada. Oy 5-0. Kanka.
Ne?
5-0 yaptım oğlum.
Oha.
Oğlum ne oluyor lan? Adam Mbappe ve Pirlo çıkarmadan önce daha iyiydi. Bu maç bir kötü oldu. Pirlo 5-0 bitti oğlum.
Bence de.
Bir de karşı atak atacağım.
5-0.
Evet. Karşı atak atacağım.
Kanka ben de 119 gene karşı 10'a 9 yendim.
Ha. Şimdi ona karşı atak atacağım.
Karşı atakta yenebilirsin.
Olabilir. Mbappe'si var.
Çünkü Mbappe'si var.
Evet oğlum, sağlam takım. Evet, kabul etti. Diyoruz kanka. Bu da Pirlo ve Mbappe'den korkuyorum. Mbappe canavar gibi diyorlar. Fırsatlarım on...
Kanka karşıma 116 geldi.
Ha. Bu da çocuk iyi ha. Güzel oynuyor. Ben sevdim çocuğun oynayış tarzı.
Bizim takım dostlar. Kyle Walker Hacı'yı yeni aldım. Oğlum adam var ya, stoperleri değişse bir de MO ve SHO'yu değişse var ya. Net senin kadar gen olur.
Senin kadar da olur lan.
Rafinha 1-0. Atak yapıyor. Rafinha 2-0. 2-1.
Adam atamadı mı?
3-1. Kenan Yıldız attı onda da. Adam atak yapıyor. 4-3. Pardon 4-2. Desire Doué attı. Onu da herhalde Pulisic attı. Van Nistelrooy olmadı lan.
Anlı.
4-3. Desire Doué. Lan direkt. Aa. Tamam Van Nistelrooy gol. Gol 5-3. 5-3 kanka.
Kim yeniyor?
Ben. Ani atakta herif. Atamadı lan ani atağı.
Herif mi?
Adam işte. Oy Alp. Alp oğlum ne oluyor? Bu da adamın ismi Alp. Alp Mix Gaming. Lan Due ay atacağın yeri.
Alp Mix Gaming editler mi yapıyor?
Bilmiyorum ki. Adamın benim kadroyu puanlayın videosuna yorum attım. Rafinha 7-5. Kanka adam 7-6 yaptı, geliyor.
Kanka sana bir bak söyleyeyim mi?
8-7 evet.
Oğlum ben şut atıyordum. Gol oluyor.
9-7 yendim. Yendim. Evet dostlar, çok iyi bir maçtı. Hepinize görüşürüz. Lion GS kardeşimiz de helal olsun.